Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da ortaya karışık bir oyunda hem satın alımda hem vanda güzel ödemeleri toparlamaya geldik diyebilirim. Ama öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şanslıyorum, diliyorum. bugün? Yani dünkü gibi ödeme verebilirsin, bir tık aşağısına verebilirsin ama bugün beni buradan mutlu bir şekilde göndermem lazım. Dediğim gibi üzmemen lazım. Buraya <laughs> çarpan mesela kaldırdın! Onlara koyu atsana çarpanı işte. Yani kırmızılar da gelebilirdi orada, çarpan da gelebilirdi ama neyse sıkıntı yok. Yani patlamalar fena değil. Yani hemen hemen her ekranda bir patlama var. Ama ne çarpanı tünlenin... Neden 4 skater atıyor? Yüzük Gene yüzük de geliyor çarpan attın hadi oğlum benim Kaldır Amuna koydum herhalde çarpan at artık Ananı sikeyim senin ya 801 kat olmuş artık Orada yapman gereken Senin çarpan atmak Sarı mavi ben sana bırakayım ya bu kadar aferin lan sana. 20 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeye hak ettik. Hadi bir tanem benim. Hadi iki gözümün şeyi boş geçme bak. Boş geçmem lazım. Bol bol patlama bol bol çarpan. Hadi güzelim. Yetmez bu çarpan. Devamı gelsin. Mavi gelsin. Sarı gelsin. Bir tane büyük çarpan ver. Gene bir tane büyük atlan. Bir tane büyük çarpı atacaksın ya çok zor değil. Dünkü gibi 500 olmasa da bu arada 250'ye, 100'e ve 50'ye kabul. Sen yeter ki çarpı atıp yani Tamam ne gelir başta? Kırmızı, ver iki tane kırmızı. Oğlum iki tane kırmızı versene. Maviler sarılar ne alakor orada ya? Abi. Bu kadar hoş geçemezsin hadi bak daha hiçbir şey ödemedin. Deli ben geçiyorsun mor at, yeşil at, sarı at. Abi şaka gibi. Gerçekten şaka gibisin ya. Son de ver. Ya dede ananı sikeyim senin ya. Çok kötü ediyorsun. 20 binden bonusa girdik zaten. 5300 lira ödedim. Bir de kendim vuracağım bakalım 20 binden. Bir de kendimiz yapıştırdık. Umarım güzel ödersin ya Umarım güzel falan değil Net bir şekilde güzel ödemem lazım Devamı gelsin at, Bak bu çarpan yetmez Ananı sikeyim senin Ne çok seviyorsun iki çarpanı ya Harbiden bayılıyorsun var ya bu iki çarpanı Yeşil at Mor Mavi gönder Mor gönder, sağlam bir çarpan gönder mesela. Dede neredesin? Çarpanlar nerede? Devam et. Mor. Tamam bak yüzükte geldi bir tane. Güzel bir patlama yap ya. Ne bileyim kırmızılar gelebilirdi orada. Harbiden orada güzel bir şey gelebilirdi. Kırmızılar harbiden bir tık daha devamına getirebilirdi patlamanı. Yeşil. Ananı sikiyim bir tane yeşil atacaksın ya. Zaten ekranda 6 tane yeşil var. Bir tane gönderemedim. Tak. Ben bir tane çarpan ver lan. Ananı sikiyim seni niye çarpan atmıyorsun? 2000 katı var orada. Neden göndermiyorsun çarpan? Hemen çarpan. Kaldır. Dede buraya çarpan at lan. Hadi anasını siktiğim niye atmıyorsun oğlum? Şaka mısın sen? Bir de 25 günden bulacağım. Bir de 25 günden bulduk. Üzme hmm. lan. Harbiden bak. Bonusa girdik üzdün. Hmm. 20 binden aldık üzdün. 25 bine üzmezsin herhalde diye düşünüyorum. Bomboş geçiyorsun. 5 tipin bomboş geçtin neredeyse. Hadi amına koydum evladım. Bu kadar da boş geçmezsin ya. Mavi buraya. Tamam. Başka bir şey gelmez gibi. Annesi ki mor geldi, bir tane yüksek çarpan ver bir tane hadi. Dede niye yüksek çarpan vermiyorsun? Ya altı üstü bir elli yüz çarpan vereceksin ya yani. senin için gerçekten zor değil. Ne gelir? Hiçbir şey gelmez. Hayret, sarı gönder, yeşil gönder. Kırmızı atı lan buraya. Neyse ona kuyun diyecektim, diyecektim ki, yani kupaları nasıl sınırda bırakabilirsin? Harbiden nasıl sınırda bırakabilirsin? Ben harbiden geldi zannettim ya. Ananı neyim senin? Tamam mı? Senin ben ananı sikeyim ya Var mı? yapacağım? Belki orada dönse, kupalar da Kupalar patlarsa, ardına kum saati gelse, onun üstüne bir tane yüksek çarpan olsa mesela. Çok güzel olmaz mıydı? Bu arada ben harbiden geldi zannettim ha. Bu kaçıncı harbiden değişim? İlla sayan bir kişi çıkar. Yazar, yazarsınız kankam yorumlara. Kaç defa harbiden dedim. Çarpan. Ya niye çarpan atmıyorsun? Amına koyduğumun ne evladı. Neden çarpan göndermiyorsun ya? Bu kadar zor mu çarpan atmak? Yani o çok sevdiğin iki çarpanı bile göndermiyor. Bu kadar da boş geçmezsin ya Anasını sikeyim bu kadar da boş geçemezsin arkadaş ya Amanın koydumun yerinde Harbiden bu kadar da boş geçilmez Nice Bu kadar ama bakayım ya bu kadar Bak hadi bu sefer de 25 günden bonusa girdik Neden üzmüyorsun ya bak minimum Bonus miktarını ödemem lazım O da minimum diyorum bak Devam et Devam etsene iki tane sarı atıp devam edeceksin En kolay sembollerden bir tanesi şu soru. Tamam şimdi sarı. Dede bir tane yüksek çarpan ver bize. Versene o yüksek çarpanı artık bir çıkar ya. Tamam. Başkanı atarsın buraya. Tamam. Oy oy. Sarı, yeşil Kaka gibi Tek patlama yapıp bırakıyor başka hiçbir sikim yapmıyor Adam akıllı bir patlama yapıp ardına çarpan atmak ne kadar zor olabilir mesela Menum bonus miktarı diyorum ama Ananı sikeyim devam ettin lan Ne yersin buraya amına koydun oğlum 1250 katına tertemiz 19 çarpanla da kılçıksız 25.750 lira aldık hadi bak son sipinle de veriyorsun canımın için Son spinle de vermen lazım güzelim benim evet Yeşil Mor ne zaman atayım Yüzük lan Nice Yüzük de verdin Ver yüzüğü Aferin bir tane Yüzük ver Amunak bunu Buradan da 987 katına 24 çarpanla 23.700 aldık. Devam edeceğim ya. Farm yapmaya devam edeceğim. Bir bonus ya da güzel bir arı ödeme neden olmasın. Duruma göre belki satın alıma geçiş yapabilirim. Tekrardan bir 10 turbo. Anası kim BEN Bu kadar ama Bu kadar. Hadi bakayım. Tekrardan 25.000. Ödüyorsun. Aşkım benim ödüyorsun. İki gözümün çiçeği. Aferin. 12 çarpanla başladık. Hadi bakalım. Yeşil. Lan niye göndermiyorsun yeşilleri? Hadi bir tane benim bak Çarpanımız da o kadar kötü değil. Yeşil gönder mesela. Kupa gönder. Mor gönder canımın içi. Nice amına koyayım. Bir tane büyük çarpan ver dede. De? Olur dede, bir tanesinde de, efsanesinde de, anasını sikteminde de, bu kadar ya. 16.700, hadi bak daha da 9 sikimimiz var. Neden? Olmasın. Şöyle bir 100.000'in binin üstüne çıkar. Boş geçme. Rica ediyorum evet. Uzatma 10 numara 5 yıldız olur. Aferin <laughs> oğlum benim. Hadi bakalım. 20 çarpan 10 spin Yapman gerekiyor Evet buradan da 15 geldi Aferin oğluma benim ya Aferin güzelime benim 35 çarpan Hadi Yaparsın ya yeter ki boş geçme bak Senden tek ricam Boş geçmemen buraya sarı yeşil Ağrına da kum saati Dede kum saatini ver lan Ver Kum saatini ver Ay sen bunu koyayım ya bak atarsın. Devam etmesen ne de olur hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. Sıkıntısı, stresiz. Kırk çarpan da buradan da 51.500 aldık. Daha 6 spinimiz var. Daha 6 spinimiz var neden olmasın. Hadi bir tanem benim. Hadi iki gözümün şey yaparsın ya. Evet mor gelirse mükemmel olur başka ne atarsın. Zorana Yüzük imkansız değildi. Sıkıntı yok. 43 çarpanla 11.200. Daha 4 spinimiz var. Şapkadan bir tane daha tavşan çıkarmam lazım. Mor gönderdin. Aferin sana. Sarı da gönderdin. Kırmızı da gönderdin canım Ali. Anansi kimsenin kupalar ne alaka? Sarıları devam etsen kırmızılar, kırmızıları devam etsen belki çok farklı sembollere gidebilirdik ama problem yok. Daha 3 spinimiz var. Son sipini verdin. Tamam ona koyayım. Vermesen de olur. Vermesen de olur ya. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir turbomuz bitsin. Bakalım duruma göre. Belki devam edebilirim. Belki de noktalayabilirim. Dede çarpan. Ama ona koyayım. Nereden geldi bu skater ya? Anasını siktim. Numunelik atıyor ya buna. Harbiden numunelik atıyor. Bak uçta bıraktı. Son sipini bir bonus vermesi yok mu? Ya da buna güzel bir çarpan. Dede çarpan. Kaldır. Sarı mavi. Hiç sıkıntı yok ya dedem. Hiç sıkıntı yok. İki gözümün içi ama devam etmeyeceğim. Abi devam etmeyi düşünmüyorum. Daha fazla kardan zarar yazdırmak istemiyorum. Şimdi burada bir 25.000 bin yapıştırırız. Ödemeyebilir. O potansiyele sahip bir oyun çünkü. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Dünkü videonun kazananlarını aşağıda e, sabit yorumun altına yanıt olarak atacağım. Oradan bulabilirsiniz. 10 arkadaşımı tebrik ediyorum. Bu video özelde e, yine standarda dönelim. 3 kişiye cep arşığı şeklimizi yapalım. Cep katılmak için soran arkadaşlar var. Yapmanız gerekenler kanala abone olur. Like atın ve yorum yapmak. Yorum atan herkes çekilişe otomatikman katılmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.